Konut satışları verisi saat onda gelecek. Şubat ayına ilişkin orayı takip edeceğiz ve yorum getireceğiz. Öncesinde ise yine haftada piyasalardan neler beklemek lazım görüş alalım. Ahlatcı Yatırım'a gidiyoruz. Karşımızda Hazine Müdürü Arda Coşar var. E, Arda Bey, bu hafta bizde Merkez Bankası var, F E D toplantısı var. E, yine ekonomik reform paketinin yankılarını takip ediyoruz. Neler beklersiniz piyasalardan?
Günaydın, iyi haftalar. Ee, dediğiniz gibi aslında hafta, bu hafta içerisinde yoğun bir gündem var. Ee, A B D tarafında F E D var, ee, yurt dışında Merkez Bankası var. Ee, bugün özelde bakarsak bugüne özel veri akışı nispeten daha sakin. Ee, Çin'den bu sabah perakende satışlar ve sanayi üretim verilerini aldık. Ee, hem beklentiden iyi hem de büyüme söz konusu. Ee, yurt içinde ise bugün e, bütçe dengesi verileri var. Bunları izleyeceğiz. Ee, yani hafta geneli yoğun olmakla beraber bugün nispeten daha sakin bir gün veri akışı açısından. Piyasalara bakarsak Asya borsaları e, karışık seyrediyor. A B D vadelileri pozitif. Bu açıdan Borsa İstanbul'da da pozitif bir açılış görebiliriz. E, Euro dolar bazında e, Cuma günü bir yirmilere doğru zorlamıştı. Üzerine atamadı. Oradan bir miktar geri çekiliyor. E, aşağıda bir on dokuz desteği var. Bugün buraya doğru bir geri çekilme görebiliriz. Sürpriz olmaz. Önemli olan bir on dokuzun üzerine kalıyor mu kalmıyor mu? Buna bakmak lazım diye düşünüyorum. Bugün için çok e, güçlü bir görünüm sergilemiyor. E, Cuma günü daha olumluydu. E, altına gelince altın bir açıdan e, yani A B D tahvil faizleri yüzde bir nokta altıya geldi. Halde bin yedi yüz puanın, bin yedi yüz doların üzerinde kalmayı başardı. Ama diğer açıdan bakarsak bin yedi yüzlerin otuzların üzerinde e, kalıcı bir hareket gerçekleştirmiyor. E, bugün e, bin yedi yüz yirmi beş e, seviyesinin aşağısında kalırsa bin yedi yüz on beş seviyesine doğru e, desteğine doğru bir geri çekilme görebiliriz diye düşünüyorum. Ama hafta geneline bakarsak e, altın etkileyecek e, işte F E D var. E, bir de A B D tahvil faizinin durumu da önemli. yüzde bir nokta altıları test ediyor. Acaba daha yukarılar yüzde bir nokta sekiz gibi yerleri test eder mi etmez mi? Bunları izlemek lazım. E, hafta genelinde de yaklaşık olarak bin yedi yüz dolar seviyesinin üzerine kalır mı kalmaz mı bunu izlemek lazım. Eğer bin yedi yüzün üzerine kalmayı başarırsa e, yani geçtiğimiz haftalarda görülen düşüşlere tepki verme şansı oluşur diye düşünüyorum. E, bugün nispi bir geri çekilme, bin yedi yüz on beşe kadar bir geri çekilme bekliyorum. Haftalıkta da, hafta bazında da bin yedi yüzün üzerine kalır mı kalmaz mı bunu dikkatle izlemek gerekir diye düşünüyorum.
Ahlatcı Yatırım Menkul Değerler Hazine Müdürü Arda Coşar, çok çok teşekkür ederiz hafta başında değerlendirmeleriniz için ve tabii ki geçen hafta Cuma'dan devreden önemli başlık ekonomik reform paketi. Bu paketi sabah saatlerinden bu yana biz de konuklarla değerlendirmeye çalışıyoruz ama tabii borsa açısından da bakmak lazım. Çünkü